Ey bağışlaması bol Rabbim! Beni, ailemi ve inananları koru. Milletimize birlik ve beraberlik içerisinde yaşamayı nasip et.
Ülkemizin birçok bölgesinde olduğu gibi Türkiye Diyanet Vakfı olarak Ankara Kocatepe Camii'nde iftar programı düzenlemekteyiz. Ramazan'ın manevi iklimini hep birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Ülkemizde 81 ilimizde, aynı zamanda deprem bölgesinde iftar programlarımız devam etmektedir. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun.